Beni buraya şimdi.
Bak ağzını ayırma.
Hı.
Möylük yapma dine. Derbiyej, fren, gaz.
Fren, gaz, debriyaj. Hangisi gazıydı?
Lan bu yanki baştaki gaz. Senin gibi aynı.
Dursana baba, tele telefon çalıyor.
Kapat şu telefonunu da. Şerefsiz şurada araba öyle diyor sana.
İyi arkadaş.
Çök derbiyece.
Bu muydu?
He.
Çöktüm.
Vitesi boşa al. Öyle çıkartamam oğlum. Ayağını böyle dire. Çek komple boşa çıkart arabayı. Sök bunu buradan.
Ya sen boşa al demedin mi?
Lan ayağı asılıyorsun. Narin davranacak narin.
Asılmıyorum ki, ha böyle oynadı.
Tam bir möğsün ya. Bas çalıştır arabayı mesmele çek lan.
Allah'ım ya. Ya şunun otomatiğini al bana ya.
He zonturlu olayım ben sana. Otomotivini alırım ben sana.
Ben yok debriyajı ayrı bela, freni ayrı bela, gazı ayrı bela. Vitesiyle uğraş.
Öğreniyorsan ha araba. Bak canımı sıkma yumruğu depene.
İyi tamam hadi sus ha.
Suratını algana yuldurar.
İyi azarlama ha.
Mesmele çek.
Dur çekeceğim.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Gaz ver boğum arabayı. Lan yavaş gaz ver oğlum. Su mu yakıyor bu lan?
Bir gaz ver dedin ya.
Bağırttırma arabayı. Yavaştan narin davranacaksın. Ha?
Öğreteceğim ha.
Daha şimdi vitesi bire.
Neresi bir?
Ha köşeye ibine he. Git.
Aha.
Yavaştan ayağını debriyajdan çek. Yürü gidelim.
Debriyajdan mı kaldırıyorum ayağımı?
Yok frenden kaldır. Aha baban anan akis kestiriyor. Lan mal mısın ikisine bir neye çöküyorsun?
Ya ne bileyim, he azarlıyorsun ya, heyecanlandırıyorsun. Her frenini bileyim tuttur demedin bana ya.
Sersere şöyle şak ne el frenini indirmişsin ne bir şey etmişsin ya. Sürdüğünü de süreye bırakın lan arabadan aşağı.
Ben, ben öğrenmiyorum, ben öğrenmiyorum.
Öğrenme cehennem ol geç git.
Yakacağım, bu arabayı da yakacağım.
Bohumu yakan ha şerefsiz hiç kazandın da koydun mu kendine?
Yakacağım, otomatik, otomatik al yakacağım onu.
He otomatik aldırırım ben sana.
Bu arabayı yakarım.
Cehennem ol geç git lan. Benim arabama da gelme evime yurduma da. Mal ömrümü günümü yedik töremi yesice seni töremi yesice ya. Akis kestirecek arabanın ayna mortiyi dağıtacak lan. Şuna bak lan tüh baban ana. Sesi bile değişti vasayitin.